Herkese selam. 4 Temmuz'da Venüs Uranüs kavuşumunu yaşayacağız. Boğa burcunun 29 derecesinde olacak bu kavuşum. Son derece etkileyici bir kavuşum bu. Çünkü 29 derece astrolojide analitik tamamlanma, biraz da krizli bir derece olarak geçer. Bu derece hem sabit düzenin yıkımını hem de yeni değer sistemlerinin ortaya çıkışını aslında temsil ediyor. Venüs nedir? Venüs aşk, güzellik, estetik, para. Uranüs değişim, devrim, uyanış. Boğa burcu da baktığımız zaman toprak, sahip olduklarımız, maddi değerler, madde yani baktığımız zaman bunların üçü birleştiği zaman işte bu konularda değişimleri, beklenmedik durumları yaşayacağımızı aslında bize gösteriyor. Şimdi tarihe dönüp bir baktığımız zaman 1858 yılının Mayıs ayında sevgili arkadaşlar <clears throat> bu kavuşumun benzeri 28 derece Boğa burcunda bir kavuşum yaşanmış. O dönem ne olmuş diye baktığımız zaman işin aslı yine dünyada ekonomik bir buhranın olduğunu görüyoruz. Ekonomik buhrandan dolayı şirketlerin battığı, bankaların sıkıntı yaşadığı bir dönem. İşte gıdaya ulaşmakta zorluk çekildiği, temel ihtiyaçlara ulaşılamadığı bir dönem. Bunun yanı sıra kadınların biraz ayaklandığı bir dönem kendi hakları için. Nedir? İşte oy kullanma hakkı, boşanma hakkı, mülkiyet edinme hakları ile ilgili ayaklanıyorlar. Ayrıca o dönem Osmanlı'ya baktığımız zaman da mülkiyet vergilerinde artış yaptığı gözüküyor Osmanlı'nın da. Yani bunun yansıması olarak aslında tamamıyla bunun benzeri aynı şeyleri yaşayacağız anlamında değil. Ama tarih her zaman ki tekerrürden ibarettir. O dönem altın standartlarına geçiş yapıyorlar tamamıyla. Ve bundan dolayı da altına rağbet, altına talep çok fazla oluyor. Çok fazla artış oluyor işin aslı. Bankalarda değişiklikler oluyor. Yani banka sistemini değiştiriyorlar. Bankacılığın yapı şekli, işte sanayi bankacılığı tarzında bankacılık sistemi gelişiyor. Bu kavuşumun, yani 4 Temmuz'da yaşayacağımız bu kavuşumun bir benzerini de 2026 Nisan ayında yaşayacağız. Yine 29 derecede yaşayacağız. Aslında bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani bugünden, yani 4 Temmuz'dan 2026 Nisan ayına kadar süreçte bir geçiş tüneli olarak düşünebilirsiniz. Yani bir şeyler değişecek ve bu geçişi yaşayacağız. 2026 Nisan'da da artık tamamıyla bir tamamlanma gerçekleşecek. Yani bir düzen değiştireceğiz.
Bu düzende birçok alanda etkileyecek bizleri. Ama bireysel anlamda baktığımız zaman, yani bireysel hayatlarımızda neler olur diye baktığımız zaman, evet, ani başlayan ilişkiler olabilir. Böyle bir heyecanla, bir kalp çarpıntısıyla başlayan aşklar olabilir. Ama aynı hızla da bu aşkların bitme olasılığı yüksek. İlişkilerde, evliliklerde artık aşkın değerin bitmesi sebebiyle diyeyim, evliliklerin bittiğini, ani bitişleri, ani ayrılık haberlerini duyabiliriz. Bunun dışında eğer ki işte finansal ortaklıkla devam eden ilişkiler, evlilikler varsa onların da ani bir şekilde bittiğini duyabiliriz. Bu dönem dürtüsellik hakim olacak. Yani dürtüsellikle alınan kararlar olabilir. Özellikle hani ilişkiler konusunda birazcık dikkatli olmakta fayda var. Ama bitmiş olan bir durum varsa, artık sana hizmet etmiyorsa, kişiye bir hizmeti yoksa, bir değeri yoksa işte o zaman Uranüs zaten onu bitirecektir. Onu söyleyebilirim. Bu 1858'de yaşanan durumların bir benzerini de biz bu dönem yaşayabiliriz. İşte ne olabilir mesela? Değerli madenlerle ilgili bazı şeyler değişebilir. Onu belirteyim. Yani farklı değerli madenler daha dikkat çekebilir, daha ilgi çekici olabilir. Bazı değerler, madenler o kadar ilgi çekmeyebilir diyebiliriz. <coughs> Para piyasalarında büyük değişimler olabilir. Bankacılık sektöründe değişimler olabilir. Yeni atılımlar olabilir. Artık devam eden düzen değişebilir. Hani bildiklerimiz artık eskimiş duruma düşecek. Yani o eskidendi diyeceğimiz durumlar yaşayabiliriz. İşte banknotlar mesela, kağıt paralar, kağıt paralarla ilgili yeni durumlar söz konusu olabilir. Yani kağıt paranın kullanım alanı daralabilir. Bunun dışında şirketlerle ilgili ya da işte bu özellikle bu dönem çok artan şirket iflasları, yani konkordato kararlarından dolayı belki yapılandırma kararları çıkabilir. O borçların yapılandırmaları ile ilgili. Emlak sektöründe, gayrimenkulde, arsada dikkat çekici gelişmeler olabilir, değişimler olabilir. Mülk edinme ile ilgili değişimler olabilir. Yani mülk sahibi olma ile ilgili değişimler olabilir. Tarımda sıkıntılar olabilir. Yani stok krizi yaşanabilir. Gıda tedariğinde sorunlar olabilir. Temel ihtiyaç maddelerinde fiyat dalgalanmaları ya da ulaşımsal sorunlar, yani o temel ihtiyaç maddelerine ulaşımda sorunlar yaşanabilir. Bu dönem yine global olarak kadın hakları çok göz önünde bulunacak. Özellikle göz önünde bulunan, tanınan kadınların böyle isyan ettikleri dönemler olabilir. Yani böyle ayağa kalktıkları, kadın haklarını çok yüksek sesle savundukları bir dönem olabilir. Yani özgürlük talepleri olabilir. Ve kadınlarla ilgili bazı şaşırtıcı haberler çıkabilir diyebiliriz. Bunun dışında kadınlara dayatılan estetik değerle ilgili de artık değişimler gerçekleşecek. Bunu da belirtmek isterim. Yani ben o şekilde öngörüyorum bu kavuşumda. Normal standart kadın estetik hani görüntü değerlerimizde bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Bunun dışında bu dönem ne yapmalıyız? Öncelikle ani yatırım durumlarında biraz dikkatli ve temkinli hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü şu an hem gayrimenkul sektöründe de ani hareketlenmeler, ani durumlar, beklenmedik konular olabilir. Hem de para piyasalarında da olabilir. O yüzden yatırım yaparken biraz daha dikkatli ve temkinli hareket etmemiz, yani ani karar vermememiz gerekiyor. Bu dönem ani bir şekilde estetik operasyonları yapmak çok uygun değil, öyle söyleyeyim. Ani başlayan ilişkiler olabilir ama belki bu Uranüs'ün size bir sınavı olabilir. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor diyebilirim. Bunun dışında bir de belirtmek istediğim şu. Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçlarının işte 27, 28, 29 derecelerinde haritalarınızda önemli yerleşimleriniz, kişisel gezegenleriniz varsa bu kavuşum sizi direkt etkileyecektir. Hayatınızda dönüm noktası denilen kararlar alabilirsiniz, değişimler yapabilirsiniz, uyanışlar yaşayabilirsiniz, yön değiştirebilirsiniz. Bunun dışında İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının ilk derecelerinde 0, 1, 2 derecelerinde yerleşiminiz varsa haritanızda ya da kişisel gezegenleriniz varsa siz de hayatlarınızda hangi alana denk geliyorsa, yani bu kavuşum doğum haritanızda hangi eve denk geliyorsa o alanda ani yol değişimleri, ani kararlar alma durumlarınız olabilir. Şimdi şunu da belirtmek istiyorum bu arada. 2026 Nisan ayına kadar, onu da söyleyeyim şöyle. Şimdi 4 Temmuz'da alacağınız kararlar, yani yön değiştirmeniz gereken, artık hayatlarınızda miladını doldurmuş, artık size hizmet etmeyen, size bir yararı olmayan, size bir faydası olmayan, durumlar varsa ve siz bunlardan bu dönem vazgeçer ve kendinize yeni bir yön, yeni bir yol bulursanız, kendinizi değiştirirseniz 2026 Nisan ayında bunun karşılığını görürsünüz. Ama yapmazsanız, hala o durumlara sıkı sıkıya tutunur, kendinizi değiştirmezseniz o zaman 2026 Nisan ayındaki kavuşumla işte biraz Uranüs sarsabilir sizleri. Bunu da ayrıca söylemek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Dilerim güzellikler gelir hayatlarınıza. Hepinizin böyle istediği şeyler olur. Güzel şeyler gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.